Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Northgard'ın yeni bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rig'in sagasında, Rig sagasında beşinci bölümdeyiz ve bölümümüzün ismi Bedel Ödetme. Hadi bakalım başlayalım. Önce bir sinematik, sonra oyun içinden devam.
Egil was a fierce, ruthless man. His relentlessness on the battlefield often made his enemies believe he paid no mind to tactics. Granted, he never planned very far ahead, but he made up for it by adapting to any situation, no matter how complicated. It was a good thing too, because our plan was to raid a raven settlement from the sea, claim it, then launch a punitive expedition against Hagen from there.
Baltanızı kuşanın ve savaşa hazırlanın. Oo, direkt yağmayla giriyoruz bölüme. Yağma vakti, saldırın. Ben kontrol etmiyorum bu arada. Ha. Bizim karakterimizi ilk defa gördük bu arada. Bölge kontrolümüz altında. Ha, buradan başlayacağız. Aha, biri daha geliyor arkadan. Tamam. Yanıyor. Kurtların tadı fena değildir. Tabii önce onlar sizi yemezse. İ- Egil'e bak sen. Egil tam bir psikopat ya. Okey. Fenrir klanı. Bozayılardan etme çıkar. Tamam. Ee, çok bakmayacağım buraya. Çünkü yapmamız gereken işler var. Evet. Ufak bir e, kanser krizinden sonra arkadaşlar tamamen yanlış stratejiyle oynadım. Oyun bizi direkt savaşmak için buraya atıyor aslında. Herhangi bir inşa yapamıyorsunuz. Yiyecek kaynağınız falan yok. Hızlı yapmanız gerekiyor her şeyi ve bir tane şeyi geç fark ettim. O yüzden tekrar başlamak zorunda kaldım. yirmi dakika falan oynadıktan sonra, çünkü onsuz bu işi beceremem. Şimdi hemen gösteriyorum. İleride savunma kuleleri var. Şu savunma kulelerine karşı saldırı gücümüzü yüzde yetmiş beş arttıran şeye gitmemiz gerekiyor. O yüzden full savaştan gideceğim. Savaş ganimeti. Burada aslında kolonileşme ihtiyacım var mı? Yok.
Bu şekilde yardıracağız. Şunu almamız çok önemli. Şimdi bizi buraya atıyor. Bu binalar yanıyor. Zaten oraları dinlediniz, izlediniz. Hemen herkesi tamire atıyorum. Askerler şöyle geliyor. Yağma, yağma, yağma. İşgalciye gireceğiz ondan sonra. Yok yok. Bu odun değil abi. Dur. Hemen buraya. Var mı başka, başka boşta işçi? Çok güzel. Bir izci lazım bana. Bakalım daha çıkıyoruz değil mi? Çıkıyoruz. Güzel. Tamam. Tamam. Yanlış bir strateji kurbanı olduk az önce. Yiyecek falan hiçbir şey yok arkadaşlar bölgede. Koyun kes, e, keseceksiniz. Yapacak başka bir şey yok. Okey. Şimdi demirci dursun. Bana izci lazım. İzci olsun hemen iki tane. Abi şurayı liman önemli. Liman önemli. Abi hemen limana bu arada. İzcimiz çıktı mı? Şimdi izci kar kardeş. Başla abi kafana göre. Başla kafana göre. Tamamdır. Evet, koyunlar zaten burada yiyecek kaynağımız. Hemen girin buraya. Bura önemli. Abi bitirdiyseniz şimdi asker basmak için de şeye ihtiyacım olacak. Paraya. Onun için de yapacağım tek yol e, yağma. Biliyorsunuz onlar kendi kendine yağmaya gidecekler. Koşun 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 koşun. Şimdi burayı hallettik mi? Hemen burayı kolonileştirelim. Haydi abi, haydi abi, haydi abi. Kötü kaldır, kötü kaldır, kötü kaldır Viking hadi. Şimdi abi bana para ve bilgelik. Başla yağmaya. Yapıştır gelsin. Aldık mı burayı? Buraya hemen bir izci alayım. Bir dakika. Boşta bir izcimiz olması lazım. Ha, bir izcim var zaten. Tamam. Ee, sen çıkıyor mu? Çıkıyor. Güzel. Koyunlar. Koyunlar gel şöyle. Burada da koyun var. Gelin abi buraya. Çok da yıpratmamam lazım askerleri. Abla. Bir izci daha. Şurayı aç bana. Çok iyisiniz. Al burayı da. İzci salla orayı. İzci salla orayı. Şurayı aç.
Altı koyun güzel. Her koyun kendi bacağından koçum. Hadi bakayım. Kaç izci alabiliyorum en fazla? üç. Şifacılar çalı-, çalışıyor mu? Gelin bakayım şöyle. Nereye açtınız? Çok güzel. Ablam. Şuraya açıyorsun. Koş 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 koş. Toto'yu kaldırın. Çıktın mı ustam? Şimdi. Sen de bir izci ol çok hızlı. Şuraları keşfedelim senle de. Harabeler falan. Hemen şuranın bir keşfini gerçekleştir bakalım. Vikingler ne yapıyor? Para getiriyor. Helal lan size. Birkaç koyun kırpalım. Hah, burada da koyun var. Aç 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 aç. Bak kule var burada mesela. Aç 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 aç. Koçlarım benim, durun bakayım şöyle. Bak tam bir savaşçı basmaya başlayayım ben bu arada. Savaşçı yapalım. Heh. Tamam, buraya dal dalmıyoruz. Okey. Tamam, burayla işimiz yok. Tamam. Açın abi ön tarafı. Aynen. Madenciler bitirdiyse oduna başlasınlar. Vikingler çalışıyor. Yağmacı tayfa. Abi şurayı alsak mı ya? Geri bakayım şurayı bir kolonileştirelim. Oradaki koyunları da alayım. üç koyun var. Oh, yüz kron güzel. İzci kardeş şurayı da bir keşfet bakalım. Burada ne varmış? Burayı da alalım hızlıca. Şimdi tamamdır işte. Şimdi tamamdır işte. Hepsini mi keser böyle yaptığımız zaman? Hepsini keser galiba. Test edelim. Yok, tek tek kesiyor, tamam. Ama işaretlediklerim arasından kesiyor yani. Üç, üçünü arka arkaya kesiyor. Tek tek değil de. Tek tek kesiyor ama üçünü kesiyor. Üçü işaretli oldu. Tamam.
Bilgeyi salla. Şurayı da keşfettim. Oradan da biraz mangiz alacağız. Ee, boşta işçi. Savaşçı ol bakayım sen de. Nereye açtınız abi en son? Aç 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 her yeri aç. Diğer izci nerede? İzcilerin biri kayıp bu arada. Nesiniz lan? Oğlum niye boş boş dolaşıyorsun dingil? Tamam, gerizekalı izcilerim var ya. Şurayı aç bakayım sen de. Ya bu kamp da dibimizde bu arada ya. Buna dalmayalım mı diyorsun yani oyun? Neyse bir açsınlar bakalım. Bu arada boş durmasın savaşlarımız. Ee, şu kurt inine bir dalın abi. Ee, bana bir demirci lazım. Geç buraya ahoy. Kim o tek başına giden salak ya? Tamam Vikings'in de mal gibi git de öl. Ölme yani ya. Abi şunlardan daha fazla verelim diyor. Şunların silahını bir geliştirelim. Demircimiz bir işe yarasın. Ya yiyecek sıkıntı doğru aslında yiyecek sıkıntısı olmasa gül gibi geçinip gideriz burada ha. Şu kurtlara da girin abi. Kurtlara sık. Bu arada kurtların inini artık almayacağım. Sık sık saldıracağım çünkü Fenrir klanının özelliği hayvan kestikçe et geliyor. Gördüğünüz gibi. on beş yirmi falan böyle takılacağız. Ama şuraya alsam falan olmaz. Heh. Hagen'ları bulduk. Şerefsiz seni. Paralı asker grubu gönderecek. Bak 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 bak. Liv ne yapıyorsun kız? Hadi bakalım. Gönder paralı askerleri gelsin. Şurada bir seviye patlatalım bu arada. Patlamayayım ben yine. Abiler abiler şuraya da girin bakayım. Ee, şimdi bütün izciler şurayı açın abi. Orayı sal, şurayı aç. Aynen. Aynen. Aptal aptal iş yapan yok değil mi? Var. Olmaz olur mu? Var. Gel şuraya.
Benim burayı her türlü yıkmam gerekecek ama dikkatli dalmam lazım. Abiler sıkıntı biraz. Şimdi gencolar. Lara da, dalmaya da devam. Et lazım. Gelin bakayım bir hillenin şurada. Az önce hile almıyorlardı save'de bu arada ilginç bir şekilde. Bunu da anlamadım. Şimdi alacaklar inşallah. Aynen şimdi hilleniyorlar. Şurada bir hillenin bakayım. Eyvah kış geldi. Kış geldi hiç hoş gelmedi bu arada. Abi varken savaşçı basayım da. Şunu bir dokuzlayalım bu arada. <clears throat> Ama izcileri bekliyorum arkadaşlar. Sonra buralara saldıracağız. İzciler şuraya giden yolu açmaları gerekiyor bana. Ne geldi abi? İlginin saldırısı artıyor. yüzde beş saldırı kazanır. Askerliği fullleyeceğim ya. Burada olay askerlik. Askerliği fullleyeceğim yani. Ölmüyorsunuz abi hadi. Helal. Sen de aç orayı. Adamsın. Da burada tıkanıyor muyuz? İzciler. Şu bölgeyi açıyorsunuz abi hepiniz. Onlara giden yolu arıyorum şu anda arkadaşlar. Şuraya giden yolu ar- arıyorum. Muhtemelen karşısı. Şuraya bir saldırma deneyebiliriz aslında. Herkesin hili bir artsın bakalım bir. Ayrıca dokuz kişiyle gitmek istiyorum oraya. Ayrıca demircinin de işini bitirmesini bekliyorum. Az önce benim yaptığım yanlış strateji şuna vermemiştim. Kuleler ağzıma sıçmıştı. Şimdi onu ortadan kaldıracağım. Yiyeceğim çok düşüyor. Hele kış ya bir de şimdi. Yiyecek yok oluyor, yok. Orada burayı almak lazım ya. Abi kurtlara... Ah yiyecek çok sıkıntı. Bu arada o yolu bulursam fazla izciye ihtiyacım yok ya. Ne salak salak bir yerlere gidecek. Sen gel şuraya. Gel şurada savaşçı ol, benim canımı sıkma. İzcilerimiz bir, biraz aptal. Biraz aptal. Yiyecek yok, kusura bakmayın. Ben benim elimden bir şey gelmiyor. Her yer kapmışlar. Şurayı bir açsınlar da oraya giden yolu. Kış bitsin saldıracağım bu arada. Hem herkesin bir canı fullansın. Koyunları kes, keseceğiz mecbur. Son koyunlarım bu arada.
İzci daha geri gelecek. Hadi lan. Güzelsiniz askerler. Güzelsiniz. Şimdi şu kurtları alın. E, biraz yiyecek gel gelsin bize. Böyle yiyecek kasacağız. on beş yirmi, on beş yirmi kaç, kaç kasarsak. Açtım izciler yolu. Oradan vura vura gideceğiz. Hadi lan şurayı bir bulun artık bana. Oraya artık vura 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 gideceğiz. Oh kış bitti. Oh kış bitti. Şimdi herkes bir toplansın bakayım. dokuz kişi miyiz abi? dokuza dokuz. Şuraya bir dalalım bakalım. Ee, Eagle'ın kaydı. Aynen devam et. Yaz üzerine sıkıntı yok. Abi yiyecek bitmeden girin şuraya ya. Gir abi gir. Yiyecek bitmeden girin şuraya ya. Koyunun falan kalmadı artık. Ya hero ya mero yani. Yapacak bir şey yok. Bir kayıp verdik bile. Tamam onlar burayı alırlar. Ben hemen artık odunculuğu modunculuğu kalmadı abi bu işin. Hemen asker oluyorsunuz. Zaten balta tutmaktan anlarsınız siz. Tamam kuleyi yıkıyorlar. Aynen abi, aynen abi, aynen abi. Demirci kardeş sal sen de. Gel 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 gel. Aynen, aynen. Hemen bir can taze ettireceğim bunları. Gerçi şifacım var mı? Var. Ondan sonra tekrar yiyeceğim bitiyor. Kayb- kaybedecek vakit yok. Herkes toplansın hızlıca. Ablam varsa sen de. Herkes toplansın hızlıca. dokuza dokuz muyuz? Güzel. Geliyoruz geliyoruz. Sıçacaklar ağzımıza ama neyse. Ya izci sen ne beceriksiz bir şeysin ya. Oğlum şuraya açacaksın alt tarafı hadi ya. Buradan mı soksam acaba onları? Yapabilir miyim acaba? on kişilik savaşçı grubumuz var. Arkada kalmasın kimse hadi. Nice. Şimdi. Ayı var orada. Yiyecek bitti. Hızlı girmem lazım. Hızlı girmem lazım. Abi sallayın karakolu marakolu. Hepsini indirmem mi lazım? Yo. Ee, indirin abi ayıyı. Yani yiyecekten öleceğiz birazdan çünkü.
Savaşa savaşa gitmek çok sıkıntı bu arada. Abi izci. Lan niye oraya gidiyorsun? Şurayı açsana bana. Abi kafa yiyeceğim ya. Oğlum şurayı niye bıraktınız? Burayı açsanıza. Ya arkadaş. Şuradan sokamaz mıyım onları acaba ya? Aptal geri zekalı bırakmış burayı gitmiş ya. Abi şimdi onun açılmasını bekleyeceğim. Millet aç aç. Neyse lan dur, şu an iyiyiz. Şu an bir sıkıntı yok. Şu Valkyrie'lere girsem mi acaba? Valkyrie'lere de gireyim. Zaten izci orayı açacak o zamana kadar. Valkyrie'leri alırım diye tahmin ediyorum sorunsuz. Ah izci ah. Ah sıçtın ağzıma izci. Çok kuru kalabalık burası ya. İzci bekliyoruz. Bir asker daha basabilirim bu arada. Taze kan. İzci açana kadar gelsin. Yani yiyecek bitmeden girdik girdik giremedik. Yapacak bir şey yok. Lütuf da çok az geliyor. Bizim şeyler ne yapıyor? Tamam, yirmi dört aya daha çok var. Daha, daha çok var. Sıkıntı yok. Diğer asker de gelsin. İzci Bey de şurayı bir açsın bir zahmet. Ben de bir sev alayım şurada bir zahmet. Çünkü biraz kanser bölüm arkadaşlar. Yani ee, şey oynuyoruz ama bu yani iki bölümdür aslında biraz sıkıntılı bölümlerdi. Birinde full ticaret, birinde full savaş yaptırdı ama en azından hani bir yiyecek stoğu verdi mi? Hani ucu ucuna da idare etse şuraya bakın. Eksi yedi yedi gidiyor. İzcim daha orayı açacak. Bir de ölse şimdi var ya küfrederim bu arada. Yani bu, bu gerçekten oynadığımız en zor bölüm şu ana kadar. Hadi izci, hadi izci, hadi izci. Hey. Dalın abi. Dalın abi. Lütuf geldi. Lütuf geldi. Lütuf geldi. Geliyorum oğlum, hazır mısın? Güzel, bir kayıp, sıkıntı yok. Adamlar da bütün yiyecek stokları, şuraya bak ya. Az kaldı oğlum, geliyorum, hazır mısın?
İzci hala bir yer açıyor bu arada. Hadi abi yiyecek bitmeden ne olur. Hadi ya, hadi ya. Yiyecek bitmeden ne olur. Girin abi hadi son. Son gayretimiz artık. Yes. Ne oldu lan? Karga Efendi. Peşini bırakmam demiştim. Sadık bir köpek olarak hakkını vermişsin. Tabi yenildi ya. Bırak da sahibinle konuşayım. Bir teklifim var. Ha teklif, teklif yapacağım bir de. Buradayım Hagen. Söyleyeceğin hiçbir şey beni derken direkt kendisi geçti. Ben ellemedim. Liv, benim sevgili yardımcım. Devam et. Öldür şu adamları. Öyle bir şey olmayacak Hagen. Mağlup edildim ve bu durumda benden faydalanmak değilsin. En azından onun onuruna sahip çık. Onur yok ki onda. Ah! Bana borçlusun. Buraya kadarsa. Ah! Ah öldürdü bize. Lanet olsun sana Liv. Vay be, benim gibi bir diyorum heyecan. Kadın! Az önce babamın intikamını alma fırsatını benim elimden söküp aldın. Egil, bitir bu işi. Zevkle. Bekle. Peşimizde olduğunuz asıl tehdit Hagen değil. O sadece aciz bir ahmanın tekiydi. Hayda, kim? Devam et. Sadakat yemini edeyim. Buna ben güvenmem ya. Anlatmam gereken çok şey var diyor. Oh, şükürler olsun.
Liv had taken us all by surprise.
Liv hepimiz gafil avlamıştı. Geçmişte yaşadığımız şeylere rağmen ona kendi kanıtlamak için bir şans verdim.
Despite our eventful history, I decided to give her a chance to redeem herself.
Belki benden göremiyorsunuz diye.
She told us that Hagen was but a pawn, mercenary hired by a man known as Vedrung.
Bize Hagen'ın Hevengur adında bir adamın tuttuğu bir piyon, paralı asker olduğunu söyledi.
He was the leader of the Boar clan, which was native to Northgard.
Helgun, Northgard'ın yerlisi olan yaban domuzu klanının lideriydi. Hayda.
The mystery behind my tragedy grew, but one thing became clear.
Yaşadığım trajedinin arkasındaki gizem giderek büyüyordu. Fakat artık emin olduğum bir şey vardı.
This Vedrung was the mind commanding the hand, my father's true murderer.
Helgrun babamın katilinin arkası... Ya. Biraz uzatma olmuş buralar. Evet, kısacası arkada başka biri varmış.
Şimdi de bu bölgeye gideceğiz arkadaşlar. Bölüm altı. Müdahale. Evet. Benden bölüm bu kadar. Biraz kanser etti beni. Ee, çünkü yani az biraz yiyecek stoğu verir insan ya. Öldük, öldük. Millet aç, aç. Ucu ucuna kazandık. Bir kere failladım. Bir kere sevi geri almak zorunda kaldım. Çünkü ee, nereye saldıracağımızı iyi seçmemiz gerekiyordu. E, doğru yolu sonunda bulduk. Yiyecek bitmeden saldırmamız gerekiyordu. Çünkü yiyecek bittiği anda askerleriniz açlıktan ölmeye başlıyor. Her neyse hallettik. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Ayrıca videoyu beğenip paylaşırsanız kanalımıza katılmış beni de sevindirmiş olursunuz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.